Peki konu şeyden açtık. AK Parti'nin kampını açtık. Biz burada iki akşam önce ben bir soru sordum. Bununla ilgili bugün bir haber de yaptım. Çok dönüş aldım bununla ilgili. Dedim ki 7 belediye kaybetti AK Parti burada. Bana göre de 6 yıldan beri yaklaşık il başkanı olan Yunus Tever'in başkanlık dönemi bence bitmiştir. Yani milletvekili olabilir, belediye başkanı olabilir, önümüzdeki süreçte onları bilmem ama belediye başkanı olarak bence dönemini, misyonunu tamamladın. Sen ne diyeceksin Müjdat? Eski bir gazeteci olarak, gündemi iyi takip eden bir insan olarak.
Şimdi bizde zaman zaman Gaziantep örnek verilir. Hatta biz de haberler de yaptık. İşte Gaziantep Belediye Başkanı bir bayan Fatma Şahin işte Gaziantep'in önünü açtı, çığır açtı, işte raylı sistemi yaptı bilmem ne. Hatta bizim TÜRASAŞ'a gelip de
İl dışına çıktı gene.
Gelir o buraya.
ben geleceğim buraya, geldim.
Tamam gel.
TÜRASAŞ'a gelip de ilk yerli ve milli raylı sistem trenleriyle Gazi Ray adını koyarak orada da yaptı. Yani geçen de geldi, en son trenleri bitti. Yani faaliyete girecek. Şimdi ona baktığın zaman o da seçimi az bir puanla kaybetti ve Gaziantep İl Başkanı görevden alındı. Şimdi Balıkesir'de seçim kaybetti. Bursa'da seçim kaybetti. Kocaeli'de olmadık yerleri kaybetti. Sakarya'da da alınabilecek alınamayacak yerleri kaybetti. Burada bir Ali İhsan Yavuz var. Genel Başkan Yardımcısı ve seçim işlerinden sorumlu. Burada il başkanı dışında kaç tane vekil var?
5.
5'te vekil var. Yani 5 vekil, bir genel başkan yardımcısı, bir il başkanı. Bunlar söz sahibi. Buna ilçe başkanlarını da ekle. Yani ilçenin belediye başkanını seçerken adayını ona göre seçtim. Bazı yerlerde yanlış yapıldı. Yanlışlığın faturasını gördüler. Şimdi ben kazananları söyleyeyim. Mesela Hendek'te MHP'dendi. Cumhur İttifakı olarak değerlendirirsek bir dönem önce bizim Turgut diye bağrına basılan şey Turgut gitsine dönüştü. Yani bunu görmemek biraz sıkıntıydı Hendek'te. Bunu Cumhur İttifakı için MHP kanadı için söylüyorum. Orada da Levent Bülbül'ü işte belki cezalandırdı deniyor ama bilemiyorum. Ona da o görüşmediğim için bir şey demeyeyim. İşte onu nedir Genel İdare Kurulu'nda görev vermedi.
Bence bir ilçe için olmaz o da.
Şimdi onun dışında baktığın zaman Karapürçek'te seçimin gideceği daha önceden belliydi. Daha önce de zorlanmıştı seçimler. Orada kim aday yapsanız da yani çok şey olacağı görülmüyordu.
G böyle.
Geyve'ye baktığınız zaman işte o onu istedi, bu bunu istedi, şöyle istedi. Bakıyorsunuz Geyve'nin belediye başkanı nereden gitmiş? AK Parti'den gitmiş. Kaynarca AK Parti'den gitmiş. Ferizli'de bir başka oluşum oluştu. Orada da Gündoğan şey gitsin, işte İsmail Başkan gitsin diye.
Doğru adayı mı bulamadılar burada?
Ya doğru adayı tespit edemediler diye düşünüyorum. Ben mesela Söğütlü'de beklemiyordum o kadar bir şey ama Söğüt'te AK Parti patlama yaptı mesela. Ha belki seçim alırdı alamazdı, son dönemde alımına döndü ama bu kadar fark olmaz diye düşünüyorum. Mesela orada da farklı aldı.
Ben ama farklı bir şey diyorum sana. Benim sorum Bu kadar belediye kaybedildi.
Şimdi 7 tane belediyenin, bak ben bir örnek veriyorum.
Suçlusu Yunus Tever demiyorum.
Hayır.
6 yıl oldu ve misyonu tamamladı diye düşünüyorum ben.
Şimdi 6 yıl olduysa AK Parti'de şöyle bir şey var. Ali İhsan Bey nereden geldi? Adapazarı Merkez İlçe Başkanlığı'ndan geldi.
İlçe başkanından geldi.
Nerelere geldi? İl başkanlığını kaybetmesine rağmen şu anda genel başkan yardımcısı. En üst zirvede olabilecek adam. Reisi işte Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti Genel Başkanı'na en yakın biri.
AK Parti'de 6 kişiden biri.
Yani
Şimdi eğer siz il başkanını, tamam, Yunus'u bir yerde değerlendirseydiniz Yunus Bey gidebilirdi. Ha, bundan sonrası için önümüzde işte genel seçim olabilir, milletvekili adayı olabilir, gidebilir. Şu an bak ben diyorum ki diğer illerde tamamı
Net cümleyi alamıyorum. Peki net cümle kalsın mı gitsin mi?
ben demin dedim Hüseyin gelmedi oraya dedim.
gittiği bir yerde 7 tane belediye başkanı
Gaziantep'ten dolanıyor.
Beyefendi bana net cümleyi söyle. Topu taça atma rahmetli Süleyman Demirel gibi. Gitsin mi kalsın mı?
ya arkadaşım gitsin mi kalsın mı değil bana göre bak ben
Sana göre. Bizim dediğimize göre bir şey olmayacak zaten.
ya olmayacak da bak ben sana bir yön çizdim. Dedim ki buradaki seçim kaybedilmiş, bu kadar oy gitmiş. Sen Sakarya gibi Marmara'da tek ilsin, en fazla alan. O adamı iyi etmeleri lazım. Başkan ne istiyorsan vermemiz demeleri lazım.
Ha, kalsın diyor bu.
Bana göre ben kalsın tabii ki. Neden?
Ya öyle de bana.
Söylüyorum nedenini de. Kaynarca'da senin AK Parti'nden gitmiş, yanlış tercihten gitmişsin. Ya bunu görememişsen bunu il başkanı olarak değil ama.
<laughs> Bu da enteresan. Ya ödül gibi şey diyor. Kalması lazım diyor kaybettiği için.
Şimdi bu konuşamıyor, ben konuşayım.
<laughs>
Ben değil, ben konuşamıyor değil.
Anladığım diyor ki Ali İhsan Yavuz kalsın, şey gitsin, Yunus Tever kalsın diyor.
Kesinlikle öyle bir şey demiyorum. Bak diyorum ki AK Parti'de insanların çektiği, hayır bak,
Ne diyorsun anlamıyoruz ki. Herkesin bir günahı var diyor.
Ali İhsan kaybetmişti dedin.
çektiği cefanın,
Genel başkan yardımcısı oldu. Şimdi Yunus Tever'i dedin.
bak ben ne dedim? Çektiği cefanın sefası vardır.
Tamam.
Ne yaptılar? Ya soruyorum size, ne yaptı? Her yerde ilçe başkanları gelip belediye başkanı olmadı mı?
Oldu.
İshak Sarı neydi?
İlçe başkanıydı.
Şey neydi?
Kim?
Akyazı. Şey neydi? İrfan Püsküllü'yü de hadi demeyeyim oradan. Gel Pamukova'da neydi?
İlçe başkanıydı.
İlçe başkanıydı. Demek ki Adapazarı'nda neydi?
Ya kimse boşta kalmadı ilçe başkanı.
Adapazarı'nda neydi?
O da
Şey neydi? Yusuf Başkan neydi? İl başkanıydı.
il başkanıydı. İlçe başkanı oldu.
Serdivan Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı gösteriyor.
Büyükşehir oldu.
Yani şimdi diyorum ki sana, eğer bu cefayı çektiyse sen başarısız olarak görüyorsun ama ben de diyorum ki diğer illere bakarak Sakarya Marmara'da başarılıdır. Veya Türkiye'de başarılı iller arasındadır. Onu parti bakar. Ben de sana bir örnek veriyorum. Diyorum ki Ali İhsan Bey seçim kaybetti ama ona rağmen bak bugün en zirvede. O adamı seçim kaybetti gözüyle görersen ben görevden alındı alınmadı değil.
Böyle düşünürken Sakarya'nın da bak böyle düşünürken Sakarya'nın da AK Parti'nin kalesi olduğunu da unutma. Burası
Ya sevgili kardeşim,
Ya
İzmir değil yani.
ya Kocaeli de öyleydi.
fatura kimseye çıkmaz mı yani bu şartlarda?
Bursa'da kaleydi. Bursa'da kaleydi. Kale mi kaldı? Hadi Balıkesir'de tamam. Nedir? Sahil kenarları CHP'liydi. Bu defa değişti. Ya kale mi kaldı Türkiye'de? Allah'ını seversen.
Orada hiç değişim olmayacak mı il başkanları, ilçe başkanları?
Ya <laughs> son
İshak Sarı deyince hemen tamam ben cevabını aldım. İshak Sarı deyince